Merhaba, ben Recep Göz. Gaziantep Büyükşehir Belediye Spor Kulübü ve Milli Takım Karate sporcusuyum. İki kez uluslararası karate şampiyonu oldum.
Ben Sibel Güngör. Gaziantep Büyükşehir Belediye Spor Kulübü ve Milli Takım Tekvando sporcusuyum. Avrupa Kulüpler Tekvando üçüncüsüyüm.
Erkan Ateşoğlu, Gaziantep Büyükşehir Belediye Spor Kulübü sporcusuyum. İki kez Türkiye Atletizm şampiyonu oldum.
Merhaba, ben Şeyma Çağlı. Halter sporcusuyum, Türkiye şampiyonuyum.
Ben Yusuf Can Tatar, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü karate sporcusuyum. Türkiye Karate Şampiyonu ve Hazar Ülkeleri üçüncüsüyüm.
Ben Esra Karabağ, Gaziantep Büyükşehir Spor Kulübü sporcusuyum. Beş kere Balkan şampiyonluğum var, dokuz kere Türkiye şampiyonluğum var.
Merhaba, ben Elif Nida Ünal. Türkiye Tekvando Şampiyonası'nda birinci oldum.
Ben Batuhan Kozan, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi karate sporcusuyum. Türkiye şampiyonluğum ve uluslararası müsabakalarda ikinciliğim var. Ayrıca milli sporcuyum.
Merhaba, ben Duygu Mazlum. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve milli takım sporcusuyum. Halter branşında dünya ve Avrupa üçüncülüğüm var.
Ben Hatice Fırat, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi halter sporcusuyum. Türkiye ikinciliğim var.
Ben Ayşe Avşar, Türkiye Halter Şampiyonası'nda ikinciliğim ve üçüncülüğüm var.
Adım Berkay Yıldız, karate sporcusuyum. Karadeniz ve Hazar ülkelerinde üçüncülüğüm var.
Ben Halit Ulukök, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü karate takımı sporcusuyum. Karadeniz ve Hazar Ülkeleri Karate Şampiyonası ve Türkiye şampiyonuyum.
Merhaba, ben Muhammed Ufuk Gökdemir. Türkiye bisiklet yol yarışlarında üst üste iki defa birinci oldum.
Ben Gamze Nur Sarıkaya. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi halter sporcusuyum. Avrupa Halter Şampiyonası'nda ikinci oldum. İki kez rekor kırdım.
Ben Erdem Kaçar, atletizm sporcusuyum. Türkiye şampiyonuyum.
Ben Recep Aslan, Gaziantep Büyükşehir Belediye Spor Kulübü atletizm sporcusuyum. Türkiye şampiyonu.
Ben Zeliha Kılıç, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü halter takımı sporcusuyum. Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldum.
Bilal Bayramoğlu, atletizm sporcusuyum. Türkiye atletizm şampiyonuyum.
Ben Cumali Aslan, atletizm sporcusuyum. Türkiye şampiyonuyum.
Ben Bekir Erdem Akıl, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bisiklet takımı sporcusuyum. iki bin on dokuz yılı sezonunu Türkiye Şampiyonası'nda üçüncülük derecesiyle kapattım.
Merhaba, ben Safiye Çiçek. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Atletizm Takımı sporcusuyum. Türkiye şampiyonuyum.
Ben Hatice Kılıç, Türkiye Atletizm şampiyonluğum var.
Ben Neslihan Toktaş, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Atletizm Takımı sporcusuyum. Dört kez Türkiye Atletizm şampiyonu oldum.
Ben Erkan Kaplan, Büyükşehir Belediyesi Atletizm sporcusuyum. yedi tane Türkiye birinciliğim var.
Merhaba, ben Yağmur Demir. Karate branşında Balkan şampiyonu oldum ve iki kez Balkan ikinciliğim var.
Merhaba, ben Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sporcusu Mustafa Ulaşlı. Karate branşında liseler arası olimpiyat ikinciliğim, Balkan üçüncülüğüm ve Türkiye şampiyonluğum bulunmakta.
Merhaba, biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bisiklet takım sporcularıyız. Türkiye yol yarışlarında takım klasmanında birinciliğimiz var.
Merhaba, ben Bediha Tunadağı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü halter sporcusuyum. Avrupa şampiyonluklarım, İslam Oyunları şampiyonluğum, Türkiye şampiyonluklarım ve Türkiye rekorlarım var. iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında ülkemi ve şehrimi temsil ettim. Ayrıca Gaziantep'ten olimpiyatlara katılan ilk sporcuyum.
Merhaba, ben Eren Akkurt. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü karate sporcusuyum. Dünya ve Balkan üçüncüsüyüm. Sporcu arkadaşlarım adına bize vermiş olduğu desteklerden dolayı Sayın Fatma Şahin'e teşekkür ederim.